Nasıl hissediyorsan yaşa o zaman. Of! Hücrelerin, benliğin, tüm kemiklerdeki iliklerin ve bedenindeki her hücrede, ruhunda, gözlerinde, farkında olmadan gülümsemelerinde. Ben varsam, sen varsan, nasıl hissediyorsan, yaşa o zaman. Ah! Bu kadar harekete yürek ne yapabilir ki? Dirense de sonunda teslim olmak var o sevdaya, o sevgiye. Tutsan tutulmuyor, hissetsen her yerde, ağırlığında yok bir hacmi de. Ama ne bedenleri yıktı geçti savaş meydanlarından. Oh, kalan manzaralardasın. Hüsran hüsransa ganimet paylaşan da yok. Geride kalan bir cüruf, bir guruf. Bir de düşün ki karşılıklı alıp verirler. O nefesler, o soluklar, o atan kalpleri düşün. Seslerinden korkarsın. Arap atları yarım kalır. Sevdiğin kısrağının yanında. İşte genç adam. Dönüp de baksana gözlerinde, sözlerinde hayranlığı sarmış seni. Zırh gibi benimsin diye yaşa o zaman. Yaşa o zaman. Nasıl hissediyorsan diye yazmış Erhan Guldiken.